Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün ilk kez bir dizinin analizini yapacağım. Bu dizilerden biri Kardeşlerim dizisidir. Kardeşlerim dizisi dört kardeşin anne babasını kaybettikten sonra acıklı hikayesini anlatıyor. Kardeşlerim dizisi nasıl bir dizi? Evet, ben yakın zamanda Kardeşlerim dizisini izledim. Tam 18 bölümü 3 güne bitirdim. Kardeşlerim dizisini izledikte birçok acıklı anlara şahit oldum ve duygulandım. Kardeşlerim dizisi dört kardeşin ayakta durma mücadelesini anlatıyor. Kardeşlerim dizisinin senaryosunu yazan çok mükemmel bir dizi çıkartmış ortaya ve son zamanların en çok izlenen dizisi olan Kardeşlerim dizisi en çok reyting alan dizilerden biri olmuştur. Aynı günde anne babasını kaybeden ikili dörtlü kardeş ne yapacaklarını bilmiyor ve amcalarının kümesine sığınıyor. Bütün okul onlarla alay ediyor, kümeste yaşıyorsun diyene. Bir Ömer karakteri var dizide. Ömer karakteri hangi işe girirse girsin o işten para almadan başına iş geliyor ve çıkarılıyor. Ve dizinin en çok çalışkan abisi olan Kadir abileri en çok çalışkan abilerinden olur ve okuldan sonra taksiciliğe başlar. Taksiciliğin ilk günü başına iş gelir ve hiç uğramadığı suçtan tutuklanır. Ömer, Asiye o çocuk esirgeme kuruluna verilir ve yetimhaneye yerleştirilir. Amcaları sakat kalır, evden çıkarılır. Yeni sezonda birçok oyuncular diziye dahil olacağı konuşulmaktadır. 3 oyuncu diziye gelecek ve Çağla Şimşek diziden ayrıldı. Yeni sezon bomba bir gelişmeler olacaktır. Yeni sezonu dört gözle ben bekliyorum. Kardeşlerim dizisini izlemediyseniz izleyin ve çok bir beğeni alan bir dizidir. Kanala abone olun, her videodan haberiniz olsun. Sizleri seviyoruz. Kardeşlerim dizisi çok güzel bir dizi.